T V sekiz ekranlarında yeni bölümleriyle izleyiciyle buluşmaya devam eden Survivor ellinci bölüm fragmanı belli oldu. on sekiz Nisan iki bin yirmi Cumartesi akşamki bölümünde neler yaşanacak çok merak edilmeye başlandı. Çünkü T V sekiz resmi internet sitesi üzerinden açıklanan yeni bölüm fragmanında Acun Ilıcalı çılgına dönüyor. Ünlülere neden kızdığını anlamak pek mümkün değil. Fakat Acun Ersin'in itirazları üzerine ünlüler tarafına doğru yönelerek neye itiraz ediyorsunuz cümlesini defalarca yöneltiyor. Burada takımın görüp de söyleyemediği bir şeyin olduğunu ima eden Acun Ilıcalı, hepiniz oradasınız, hiçbiriniz de duyduğunuzu söylemiyorsunuz. Hepsini ispat edeceğim, bu yaptığınız en büyük ayıp diyerek hararetli dakikalara sahne oldu. Reyting rekorlarına doymayan Survivor yarışmasında bu sezon rekabetin bol olduğu ve çekişmenin hırsa dönüştüğü görülüyor. on sekiz Nisan tarihli yeni bölümde dokunulmazlık oyunu oynanacak. Konseyde kim elenecek? Üstelik dokunulmazlık oyunu kaybedenin telafisi yok. Akşamki konsey sonrası yarınki oyunda diğer takım kaybederse ikinci aday çıkacak. Seyirci oyunca kim eleneceği belli olacak. Yarışmacılar tüm hırsını dokunulmazlık oyunlarından verecek. Dokunulmazlığı kaybetmek istemeyen ünlüler ve gönüllüler, takım yarışmacıların oyuncuları yarışmada tartışmalara giriyor. Sercan oyunu kaybettikten sonra takım arkadaşlarının yanına gidiyor ve bizde ritim kaçıyor diyerek şiddetli bir tartışma çıkıyor. Acun Ilıcalı o anda araya girerek tartışmaya dahil oldu. Dominik Adası'na kim veda edecek yeni bölümde belli olacak. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.